Hem bir emekli büyükelçi hem bir siyasetçi, İYİ Parti'nin de Uluslararası İlişkiler Başkanı kendisi Sayın Ahmet Kamil Erozan bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
İyi akşamlar dilerim Çiğdem Hanım. İyi programlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Şimdiden katkılarınız için çok teşekkürler. Hemen sıcak olanla başlayalım. İran, asıl hedef İran mı? İran'a doğru yaklaşan bir cisim var gibi görünüyor mu?
Yani tabii ki İran ama bunu ben bir İran'a karşı, İran topraklarına yönelik bir saldırıya varacağı düşüncesinde değilim. E niye ben bu benzetmeyi böyle bir ahtapot benzetmesiyle tarif etmeye çalışacağım? İran biliyorsunuz epey güç kazandı Orta Doğu'da. Yani Orta Doğu'da güç kazandığı zaman bu Yemen'deki Hutiler, hep bunlar Şii elemanlar, Şii unsurlar. Hizbullah Lübnan'da, Haşdi Şabi Irak'ta. Dolayısıyla bir anlamda Amerika Birleşik Devletleri Tahran'dan ziyade İran'ın kolunu kanadını, ahtapot dediğim zaman da kollarını kırmaya çalışıyor. Ama onun ötesine giderek İran topraklarına yönelik, onu da büyük ihtimalle İsrail'le yapmayı düşünebilir, bir saldırıya varacağını ben bu işin sanmıyorum. Niye? O bir çılgınlık olur. Ha, iki anlamda çılgınlık olur. Bu cidden bir savaştır. Orta Doğu açısından bir savaştır. Kimse bunu istemez. Türkiye'de başta istememesi lazım. Yani bundan uzak durulması lazım. İkincisi <clears throat> bu e, petrol piyasasında öyle bir şey yaratır ki, travma yaratır ki petrol fiyatları hiç kimsenin arzulamayacağı tavanlara yükselir ki Amerika bunu hiç istemez. Yani dolayısıyla bir anlamda <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri o kolları bacakları kırmak suretiyle İran'ı daha makul, daha uzlaşıcı veyahut da neticede sonunda nükleer anlaşmaya da gidecek bir çözümün kapısını aralamaya çalışıyor diye ben bakıyorum.
Ha, burada an, anlıyorum.
Tabii.
Yani bir nevi hani e, masanın üstünde bu kez belki tokatlar atılıyor vesaire, şiddet uygulanıyor ama masa altında bir tür uzlaşma hali olabilir. Sakin ol falan deniliyor olabilir mi acaba?
Ama tabii her şey bir yana, insanlar ölüyor.
Evet tabii.
Yani bu böyle bir şey, sinema seyreder gibi seyrediyoruz biz bunu ama orada can kayıpları oluyor.
Ne yazık ki doğru. Aynen öyle.
Yani maalesef biz bunu Gazze'de de seyrettik bu filmi. Ve elli bin kişiyi geçti ölen insan sayısı. Yani şimdi bura kadar yoğun bir alan değil Yemen ama yine de insan, yani dolayısıyla herhalde e, bu çok kan akıp akmadan, çok kan akmadan ümit ederim ki bir başka zeminde uzlaşı halini erişirler.
Elbette, elbette. Çünkü en çok, en son belki de düşünülen şey insan canı, masum insanların hayatı, ne oldu, nasıl öldüler, başlarına ne geliyor bunlar.
Aynen.
Şimdi buradan geçelim. Bu sıcak bir gelişmeydi, ona bir değinmeden geçmek istemedim ama asıl e, sebebi konuşmamız, sohbetimiz e, malum Suriye ile S D G arasındaki şu e, imzalanan mutabakat. Şimdi geçtiğimiz günlerde hemen akabinde üç isim, üç üst düzey isim, yani Savunma Bakanı, MİT Başkanı, Dışişleri Bakanı, hepsi gittiler. Ahmet Eşşara ile bir görüştüler. Ben dedim ki acaba duruma vaziyet etmeye gidiyorlar herhalde. Bir de ne oluyor ne bitiyor bir anlamaya çalışıyorlar herhalde. Çünkü bu anlaşmayı eğer Türkiye biliyor olsaydı biz Reuters'dan öğrenmezdik herhalde. Ya da <laughs> ekranlar, yani iktidara yakın ekranlar, o gün hepimiz e, gördük. Başta bir normal anlaşma olarak verildi. Sonra Y P G teslim oldu. K J'leri başlıkları atıldı. Ama sonra bir türlü soru işareti var. E, nedir fotoğraf burada? Ya da siz tabii bir diplomat olarak da aynı zamanda bilgiler de vardır sizde diye düşünüyorum.
Şimdi
Duruma vaziyet etmeye mi gittiler?
bir defa büyük ihtimalle, büyük ihtimalle değil, hemen hemen eminim ki bu H T Ş S D G anlaşması Türkiye açısından bir sürpriz olmuştur.
Hı.
Yani böyle bir anlaşmaya zaman içinde varılması beklenirdi ama bunun bu kadar çabuk olmasında mutlaka Amerikalıların parmağı var. Yani ben Amerikalıların parmağı var derken daha da öteye gidiyorum. Bu karşımızdaki iki tane terörist var. Bu teröristlerin geçmişine bakarsanız bunları besleyen Amerika'dır. Ha şimdi dolayısıyla bu iki arkadaşın da işvereni aynı.
Hı hı.
Yani bunlar oturdular, bu ikisinin önüne bir iş akdi koydular. Bir iş sözleşmesi yaptırıldı bunlara. Ve süresi de var. Yıl sonuna kadar işte komisyonları kurun, şunu yapın, bunu edin.
Evet.
Bir ödev verildi, bunları yerine getirin dedi. Şimdi bizimkiler, yani o üçlü diyeyim, yani Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Milli İstihbarat Başkanı, hayrola kardeşim ne oluyor demeye gittiler.
Evet.
Yani biz seni besliyoruz, sen bizim gözümüzü mü oymaya çalışıyorsun? Mecazi anlamda söylüyorum. Böyle bir şaşkınlık ve bilgilenme arayışıyla gittiler. Ama ben tatmin bularak döndükleri kanaatinde değilim.
Hı hı. Hı hı.
Ha, niye değilim? Çünkü tabii ki Kürtlere tanınmış olan hakların filan kağıda dökülmüş olması önemli. Niye önemli? Esad zamanında bunların kimlikleri bile yoktu. Yani kim, Kürt kimliği yoktu Esad zamanında. Ha bunlar iyi ama bunun ötesine gidip e, Kürt toplumunun Suriye, müstakbel Suriye'nin asli unsuru olması gibi geçmişte olmayan kavramların kağıda dökülmüş olması ister istemez ileriye doğru baktığımızda bu ülkenin adının da sıfatlarının da cisminin de ne olabileceği konusunda yeni soru işaretleri gündeme getiriyor. Şimdi şeyin e, Jolani'nin, El Şara'nın ve şeyin de S D G'nin de Amerika'ya karşı bir takım mecburiyetleri var. Yani günün birinde Golani'ye biz A yap desek, şu şekilde hareket et desek, Amerikalılar da hayır A değil B yönünde hareket et dese, Golani Amerikalıları dinler.
Hı. B yap dersin.
Ha şimdi bizim büyük bir şeyimiz var, sorunumuz var. Yani bu sorun şeyi aşıyor. Suriye coğrafyasını aşıyor. Yani bizim Amerikalılarla üzerinde anlaşmaya varabileceğimiz bir ortak bir masa var mı yok mu bilmiyoruz. Dün Erdoğan şeyle konuştu, Trump'la konuştu.
Trump'la evet bir telefon görüşmesi oldu.
Ha, İletişim Başkanlığı, İletişim Başkanlığı Erdoğan'ın neler söylediğini paylaştı.
Evet.
Beyaz Saray bir açıklama yapmadı.
Evet. Evet.
Ama sadece dinlemekle kalmadığından da eminiz.
Soracaksın.
Yani bir anlamda Trump, ben öyle diye düşünüyorum, Erdoğan'ı yalanlamak istemediği için bir açıklama yapmaktan imtina etti düşüncesindeyim ben. Çünkü Trump'la Erdoğan'ın gündemdeki maddeler konusunda hemfikir olmaları, özellikle Suriye konusunda hemfikir olmaları çok ama çok güç. Ha şimdi dolayısıyla bir anlamda işi zamana yaymış vaziyetteler. Yani bu ikili anlaşma, ikili anlaşma diyorum, o da ayrı bir mesele. Yani buradaki insanların terörist olmalarının dışında bir yanda bir cumhurbaşkanı var, öbür tarafta bir bölgesel yönetimin lideri var.
Tabii.
Şimdi bunlar eşit insanlar değil normalde ama eşitlendiler bu masada attıkları imza ile. Eşitlendiler derken S D G'nin askeri unsurları, yani Y P G de eşitlendi. Eşitlendi şu anlamda diyorum. Onların da orduya entegre olmaları diye bir kavram çıktı.
Evet.
Şimdi o entegrasyon otomatik olarak P Y D Y P G'yi terörist olmaktan çıkardı. Yani bizim Sayın Genel Başkan'ın şöyle bir enteresan ifadesi oldu bir grup toplantısında. Biz bugüne kadar Suriye ile ilgili terörizmle mücadele adı altında tezkereler çıkardık meclisten. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki mevcudiyetinin temelinde bir Türkiye Büyük Millet Meclisi tezkereler. Şimdi bu tezkereler artık çıkarılamaz. Niye? E, teröristler el sıkışıyor.
Yani o adamların bu ikisi dese ki biz ikimiz anlaştık, bir metin imzaladık. Bunlar entegre oluyorlar. Dolayısıyla terörist olmaktan çıktılar desek biz ne diyeceğiz? Her şeye rağmen bir askeri harekata kalkarsak biz bu Suriye'ye doğrudan doğruya savaş açmak anlamına gelir. Yani Sayın Genel Başkan onu dedi.
Evet.
Artık tezkere değil bir savaş tezkeresi gerekecek belki önümüzdeki dönemde.
Evet. Doğru. Bu, bu haftaki sözleri.
Yani dolayısıyla işler böyle Türkiye'de kamuoyuna aktarıldığı kadar basit değil. Yani iktidar ilk başta
Peki peki bu, bu anlamda şu, şu anlamda zamanlama manidar mı sizce? Çünkü tam da Türkiye'de hani bir süreç, işte bir çağrı, o çağrının muhatabı Y P G mi değil mi?
o başından beri var.
Tam bu tartışmalar yapılırken bir anda baktık. Yani dediğimiz gibi Reuters'dan öğrendi herkes ee, ve dediğiniz gibi yani bir, bir öğrenmeye gidildi herhalde. E, dolayısıyla bir anda böyle bir anlaşma, mutabakat çıkıverdi ortaya.
O, o,
Bu anlamda zamanlaması nasıl yorumlamalı?
o ilinti başından beri var.
Hmm.
Yani Öcalan üzerinden yapılan manevralara bakarsanız, yani Öcalan bugünkü şeylerin, iktidarın tabiriyle kurucu lider veya kurucu önder, kendisini feshederse, örgütünü feshederse onun unsuru olan P Y D Y P G ne olacak? O da fes olmuş olacak. O zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki mevcudiyeti dahi sorgulanır hale gelecek. Yani ortadaki Türkiye'de olup bitenlerle Suriye'de olup bitenler doğrudan doğruya birbiriyle alakalı. Yani Türkiye'de de orada Kürtler nasıl kurucu halk tanımına getirilmeye çalışılıyorsa aynı şey Türkiye'de de yapılmaya çalışılıyor. Yani millet kavramının yeniden tarifi suretiyle biz ulus devletten çok uluslu devlete doğru bizi sevk etmeye çalışan bir senaryonun iki ayrı sahnede sahnelenmesiyle karşı karşıyayız. Ve ikisinin birbiriyle doğrudan alakası var tabii ki.
Zamanlama da bu anlamda manidar tabii, böyle bakılacak olursa.
Yani
Şimdi Hakan Fidan'ın gidişinden bahsettik ya, sonrasında da geçtiğimiz Cuma günü e, T V yüz ekranındaydı, o da meslektaşlarımızın sorularını yanıtladı. Şimdi orada daha çok belki ön plana sosyal medyada bakıyorum şu çıkıyor. Yani işte Suriye'de tırnak içinde her şeye vakıf mı Türkiye, her şey Türkiye'nin kontrolü altında mı gibi bir soru sorulduğunda gülümsemesi. Ama diğer konuşmalarına bakıyorsunuz ve Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya da bakıyorsunuz. Ben böyle iyimserlikten öte bir itidal görüyorum aslında. Bir, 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 ne oluyor görüyorum. Çünkü e, orada da yani bir bakacağız. Sahadaki yansımalarına bakacağız. Vurgusu çok dikkat çekici. Yani öyle tabii Türkiye küçük bir devlet değil herhalde. Onun da adını koymak lazım. Yani bu oyunları belki bozabilecek gücü olmadığını söylemek de yanlış olur. Ama bir yandan da bir fotoğrafta bir şey, bir gerçek varsa o gerçeği de herhalde söylemek gerekir, değil mi?
hayır, bir, bir defa şunu bilin, e, Hakan Fidan'ın yaptığı bütün o mülakat verdikleri filan hepsinde sorular evvelden belirlenmiştir.
Buyursunlar.
Yani Hakan Fidan'ın ne söylemesi arzulanıyorsa Veya o neyi söylemek istiyorsa soru ona göre yapılır.
Buna göre mi?
Aynı şeyi Cumhurbaşkanı da yapar uçakta. Ha, şimdi bu önümüzdeki dönemdeki şeye baktığımızda tabii ki Türkiye'nin gücü var. Askeri gücü de var. Olması gerektiği kadar belki siyasi gücü de var. Ama siyasi olarak bu sorunu bir nok- kafamızdaki noktaya götürmek artık çok geç oldu. Yani çok geç derken bu treni, Suriye'deki treni geri döndürmek mümkün değil. Yani sonunda Fırat'ın doğusu dediğimiz coğrafyada bu imza, atılan imza ile birlikte orada farklı bir düzenin, ismini bugünden koymak zor, farklı bir düzenin kuvveden fiiliye çıkacağı apaçık duruyor.
Hı hı.
Ha şimdi buna askeri olarak müdahale etmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü var mı? Tabii ki var. Ama komutan kim? Yani yürü ya kulum diyecek olan,
Yani orada yine bir siyasi iradenin e, adım atması.
yani siyasi irade olsa dahi Trump'ın Zelenski'ye neler yaptığını, nasıl adamın hırpalandığını, nasıl yerden yere vurulduğunu hepimiz gördük.
Anlıyorum, evet, evet.
Yani o Trump'la herhangi bir konuda müzakereye girecek herkes açısından şurada kafasının ucunda o günü herkes hatırlayacaktır. Erdoğan da hatırlayacaktır. Ha şimdi onun için ben dün ne oldu o konuşmada Trump'la?
Evet, evet.
O konudaki şey, bir puslu bir resim var ortada. Erdoğan'ın söyledikleriyle her konuda Trump'ın aynı fikirde olduğunu söylemek çok güç.
Evet, orada mesela F on altı tedarik süreci konu başlıklarından biri. F otuz beş programına dönüşü Türkiye'nin, CAATSA yaptırımları, e, Suriye'nin yeniden inşası ve Rusya-Ukrayna savaşı başlıklar bunlar.
Yani bunlar, bunlar, bunlar çok detay. Ya emin olun bunlar çok detay haline geldi. Yani bugün Türkiye açısından yaşamsal sorunlar var coğrafyamızda. Yani F on altı, F otuz beş yaptırımlara gelinceye kadar yani Türkiye'nin önümüzdeki on yıllarını doğrudan doğruya etkileyecek ve başımıza ne gibi sonuçlar getireceği konusunda da kafamızın netleşemediği, bilemediğimiz unsurların çok olduğu bir tablo var bugün karşımızda. Yani şu şeyde, bugünkü şeyleri biraz evvel siz programımızda gösterdiniz. Yani e, İmralı İttifakı diye bir başka bir şeyle uğraşıyoruz biz bugün Türkiye'de. Ne önemi var o F otuz beşin, emin olun bambaşka bir yerdeyiz biz şu anda. Yani ülkenin geleceğini doğrudan doğruya hem siyasi hem toprak bütünlüğü hem ulus devlet kavramları temelinde ben şunu söyleyeyim, yani bu Lozan'ın dahi tartışılmasına yol açacak kadar derin bir yara Yani bu, bunu benim, yani bu bu ancak başka başka bir ülkeye hizmet edenler bunu yapabilirler. Türk vatandaşı olup, Türk milliyetçisi olup, Türkiye'nin menfaatlerini düşünenlerin böyle bir yola hiç girmemiş olmaları lazımdı ama girdiler. Demek ki onların da mecburiyetleri var. Aynı Golani'nin mecburiyetleri gibi.
Yine o zaman Suriye'ye döne bu, bunlar e, içeride yaşananlara dair böyle paralel olarak yorumladığınızda bir kez daha ifade edelim. Ama yine Suriye'ye dönecek olursam, peki bu Colani'nin hiç Türkiye'ye karşı bir zorunluluğu yok mu, bir mecburiyeti yok mu? Bunu da niye söylüyorum? Şimdi bir yandan da çünkü bir anayasa olayı var biliyorsunuz. İşte anayasa bildirgesi de ülkedeki kimseyi herhalde çok memnun etmedi. Ne Dürzileri ne Kürtleri, değil mi? Onların da tepkileri var. Belki Irak'tan bile ses yükseliyor bununla ilgili vesaire. Şimdi dolayısıyla e, ya burnumuzun dibinde yaşananlar ortada. Şimdi Türkiye gidip bir, bir yandan da hani ne oluyor ne bitiyor bunu da öğrenmeye çalışıyor. Yani halen bir e, önemli bir güç olma ihtimali, bu iş eğer Türkiye'nin hoşuna gitmeyecek bir yere doğru gidiyorsa onu, o treni gerçekten döndürecek ya da durduracak bir bir ihtimal hiç yok mudur efendim?
Şimdi biz e, Türk ülkemizdeki yani anayasa değişikliği referandumdan sonra üretilen Türk modeli sistem için ucube kelimesini kullanıyoruz.
E, evet.
Yani örneği yok. Bugün Golani'nin de bir ucube anayasası var. Anayasa değil aslında, bir bildiri ama o da ucube.
Evet evet anayasa bildirgesi
Ucube olduğu için de siz haklı olarak söylüyorsunuz. Hiç kimse tamam anlaştık.
demiyor. Tabii.
Ne Kürtler diyor, ne Süryaniler diyor, ne Aleviler diyor, ne Dürziler diyor. Hiç kimse memnun değil. Bir tek Golani memnun. Niye? Golani bir anlamda oranın Erdoğan'ı oldu. Ha bunu Erdoğan kendisi açısından zafer olarak görebilir. Yani Erdoğan'ın Türkiye'de yapamadıklarını Golani Suriye'de yapıyor. Niye? Kendisi dışında hiçbir otorite yok. Şeyler, S D G'liler hiç umurlarında değil onların. Yani biz bunu kabul etmeyiz dediler. Onlar kendi alemlerinde Fırat'ın doğusunda zaman geçiriyorlar. Zaman geçiriyorlar, sonunda bu işte komiteler kurulacak, anayasa yeniden yazılacak filan. Onlar nereye geleceğini bunu biliyorlar. Yani filmin finalinin nasıl olacağını biliyorlar. Nedir o final? Suriye Arap Cumhuriyeti'nin Arap kelimesi gitti. İstediğiniz kadar Cumhurbaşkanı Müslüman ve Arap olacaktır deyin. O Arap kelimesini bulmayacağız biz. Ortak devlet dediğimiz bir yapıyla karşılaşacağız. İsmi federasyonu olmayacak.
Bizimkiler işte federasyon, özerklik filan şey de aynı şeyleri söylüyor hatırlarsanız. Ee, terörist başı Öcalan'ın mektubunun içinde de o yok, bu yok, şu yok. Ama Öcalan'ın başından beri söylediği ortak devlet, ortak vatan diye bir kavram vardır.
Evet.
Öcalan'ın ağzında da vardı bu. Demirtaş'ın ağzında da vardı. Erdoğan'ın ağzında da vardı. Sonunda buraya bizi sürüklemeye çalışıyorlar. Hem Türkiye'de, Türkiye'de bir ortak devlet olduğu gibi aynısının Suriye'de yapılmasına da kapıyı aralamış vaziyetteler.
Peki yani bakalım önümüzdeki günlerde gerçekten bu iş nereye doğru gidecek? Yani duruma vaziyet edilebilecek mi yoksa e, yani Türkiye'nin istemediği noktalar mı olacak, yaşanacak? Öyle bir durum söz konusu olursa atılacak bir adım var mı? Herhalde düğümün de bu anlamda çözüleceği, daha net fotoğrafı çekebileceğimiz yer Erdoğan, Trump'ın e, yan yana oldukları bir görüşme. Yani oradaki o tavrını görmek lazım herhalde bir yandan da, değil mi? Son olarak belki buna dair bir sözünüz var mı?
Aman dikkat, aman dikkat.
Evet, ben, <laughs> ben de ben de o gün o görüntüleri gördüğümde yani Trump'la herhangi bir şekilde bir diyalog kurmak, beraber iş yapmak isteyenler iki kere düşünmeli diyorum yani. Gerçekten korkunç görüntülerdi. Efendim çok teşekkür ederiz, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Katkınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Belli ki daha konuşacağımız çok şey olacak elbette önümüzdeki günlerde. Ee, Sayın Büyükelçi sağ olsun, İYİ Parti'nin de Uluslararası İlişkiler Başkanı olduğunu da söyleyelim. Ee, sağ olsun o da rehberlik etti bize.